Esselamu Aleyküm, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün biraz size bir fasulye nasıl ekilir ve fasulye süreci nasıl büyür yetişir ondan bahsedeceğim. Hani derlerdi ya büyüklerimiz bazen ya da küçükken bizim öğretmenlerimiz derdi yani. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Aynen öyle. Bugün biraz kuru fasulyenin faydaları. Bir fasulyeyi ektiğinizde hepimiz ekmişizdir aslında fakat bir yere kadar büyümesini gördük. Çünkü pamukta ektik, ıslak bir pamukta ve belli bir yerden sonra büyümesini göremedik. Ama belli bir yere kadar büyümesini hepimiz neredeyse gördük. O fasulyeyi ektiğinizde e, çatlar ve başını çıkartır, yük, yük, yukarı doğru, yukarı doğru, yukarı doğru uzamaya başlar ve iki tane yaprak verir. Bu iki tane yapraktan sonrasını toprakta devam etmek lazım. Toprakta da şöyle ilerler süreç. Ee, daha çok o iki tane yapraktan sonra e, fasulye bir de yerin altına doğru büyümeye başlar. Yani kök salmaya başlar. Aynı zamanda yukarıya doğru da büyümeye başlar. Ve o iki tane yaprak biraz daha büyüdüğünde, yani kökler iyice kuvvetlendiğinde, filiz de iyice büyüdüğünde, kendi meyvesini verecek, tohumunu verecek seviyeye geldiğinde o iki tane yaprak kurur, düşer ve dökülür. Halbuki ilk başlangıç onlarlaydı. Hatta ben şöyle hayal ederdim. Yani o iki yaprak herhalde tohuma dönüşecek, çiçeğe dönüşecek, sonra meyveye dönüşecek. Ama o iki yaprak sadece vazifesini yapar, selam çakar ve gider. O iki yaprak anne ve babadır. Anne ve baba bu resme bakılarak çözülür. Anne babanın süreci bu resme bakılarak çözülür. Her zaman söylüyorum, tabiat, hayvanat bize ilahi sistemden çok derin mesajlar verir. Ki öyle değil midir? Kabil Habil'i gömmek için bir karganın bir leşi nasıl gömdüğünü izleyerek gömmeyi bulur. Tabiata bakarak değil midir insan kendini düzenler, düzeltir? Fakat belki bazen daha da zalim olabiliriz. Daha da öğrenmemiş halde gelebiliriz. Bazen bir e, fil bir köpek yavrusuna sahip çıkabilirken bazen bir insan kendi yavrusuna sahip çıkamıyor olabiliyor. Fakat onlardan öğrenebileceğimiz çok şey var. Tabiattan öğreneceğimiz çok şey var. Bitkilerden de öğreneceğimiz çok şey var. Yani fasulye sadece salçalı biberli kavurma şeklinde değil de biraz da büyürken de bize eğitim veriyor, besliyor sanki. Burada baktığımızda o iki tane yaprak anne babadır dedik arkadaşlar. Anne baba çocuğunun o ilk kendini gösterme anına kadar, yani ergenliğe kadar vazifelerini yaparlar. Ergenliğe kadar anne baba verir, verir, verir ve düşkün olur evladına. Fakat ergenlikten sonra bu tam tersine dönüşmelidir. Eğer tam tersine dönüşmüyorsa ergenlik bitmez.
Hiç fark etmiyor musunuz çevrenizde kırk yaşında ergen insanlar var. Ya da kırk yaşındaki adamın annesi ergen büyütüyormuş gibi davranıyor. Bunu fark ediyorsunuzdur. Ve bu bir maalesef ki imtihana dönüşür. Ve vazifemizi yapmadığımız için de hayat bizi buradan muhakkak vurur. İnsan anne babası ona sadece ergenliğe kadar önderlik eder. Yani ergenliğe kadar sizin kıyafetlerinizi alır, ergenliğe kadar size eğitim verir, öğretir, ergenliğe kadar ahlakınızı düzenler, ergenliğe kadar sizi savunabilir. Ama ondan sonra siz artık anne babanıza dönmeniz gerekiyor. Yani ergenliğe kadar annem baban senin yatağını serdiyse, ergenlikten sonra sen anne babanın yatağını sermelisin. Ergenliğe kadar anne baba senin önüne sofra koyduysa, ergenlikten sonra sen anne babanın önüne sofra koymalısın. Tabii annen baban izin verirse. Bir de böyle bir durum var arkadaşlar. Anne baba da çocuğunun ergenliğinin bitmesine izin vermiyor. Ay sen bilmezsin, sen anlamazsın, sen yapma, sen etme diyerek ergenliği devam ettiriyor. Bir de şöyle bir durum var ki bazen yirmi beş yaşında, yirmi altı yaşında, otuz yaşında gençlerimiz anne babadan hala beklenti içerisinde olabiliyor. Beni sev, bana sevgi göster. Beni anla. Bana yol göster. Beni maddi olarak besle. Bana halen hizmet et. Ben senin evladın değil miyim? Hayır. O saatten sonra sen annene anlayış göstereceksin, babana anlayış göstereceksin. O saatten sonra sen onlara sevgi vereceksin.